Yatırım dünyasında borsa genellikle servetlerin kazanıldığı ve kaybedildiği bir savaş alanı olarak görülür. Peki piyasa düştüğünde ne olur? Sayılar kırmızıya döndüğünde ve panik yayılmaya başladığında. Bugün sadece bu anları konuşmayacağız. Borsada milyoner kazanan, dünyanın gördüğü en büyük yatırımcıların gözünden piyasa düşüşlerini anlatmaya çalışacağım. Warren Buffett bir keresinde şöyle demişti: "Başkaları açgözlü olduğunda korkun. Başkaları korktuğunda açgözlü olun." Piyasanın en karanlık saatlerinde fırsatlar doğar. Korku etrafı sardığında bilge yatırımcı riski değil, fırsatı görür. Bir düşünün, piyasa düştüğünde kaçıyor musunuz yoksa bir sonraki büyük fırsatı mı arıyorsunuz? Bir diğer efsanevi yatırımcı Peter Lynch bizlere şu sözleri hatırlatır: "Hisse senetlerinde para kazanmak için gerekli beyin gücüne herkes sahiptir. Ancak herkesin buna dayanacak mide gücü yoktur." Piyasa düştüğünde test edilen şey zekanız değil, cesaretinizdir. Önemli olan odaklanmış kalmak, sakin kalmak ve bu düşüşlerin geçici olduğunu unutmamaktır. Sayısız piyasa dalgalanmasını gören ve bunlardan yararlanan George Soros bize şu uyarıyı yapmıştı: "Önemli olan haklı veya haksız olmanız değil, haklı olduğunuzda ne kadar para kazandığınız ve haksız olduğunuzda ne kadar para kaybettiğinizdir." Bu piyasa düşüşleri sırasında sadece hayatta kalmakla kalmayıp aynı zamanda toparlanma süreci için de kendinizi en iyi şekilde konumlandırmanız gerektiğini hatırlatan güçlü bir mesajdır. Herkesin etrafındaki piyasanın mahvolduğuna inandığı anı hayal edin. Şu an günümüzde olduğu gibi. Önemli olan kalabalığı takip etmek değil, analizlerinize güvenmek ve harekete geçme cesaretine sahip olmak. Önemli olan kalabalığı takip etmek değil, analizlerinize güvenmek ve harekete geçme cesaretine sahip olmaktır. Tüm zamanların en büyük traderlarından biri olan Jesse Livermore'a bakıyoruz. O bir keresinde şöyle demişti: "Borsa asla net değildir. Çoğu insanı çoğu zaman kandırmak için tasarlanmıştır." Livermore piyasanın oynaklığının doğasında olduğunu bize hatırlatır. Gürültüye kapılmak kolaydır. Ancak asıl zorluk disiplinli kalmak, stratejinize sadık kalmak ve piyasa düşüşlerinin genellikle en büyük fırsatların habercisi olduğunu anlamaktır. Ray Dalio, köklü yatırım firması Bridgewater'ın kurucusu, bir keresinde şöyle demişti: "Riskleri kontrol edemediğiniz zamanlarda ihtiyatlı olmak en iyi stratejidir." Yani piyasa düşüşlerinde riskleri kontrol edemiyorsanız en iyisi temkinli hareket etmektir. Bu strateji uzun vadede sağlam kalmanın anahtarıdır. Benjamin Graham, modern yatırımın babası, şunu söyler: "Piyasayı zamanlamaya çalışmak yerine bir şirketin değerini anlamaya odaklanın. Piyasa düşüşleri hisse senetlerinin gerçek değerini araştırmak için en uygun zamandır. Bu yüzden piyasa çöküşleri bir tehdit değil, bir fırsattır. Charlie Icahn, borsa dünyasının efsanevi yatırımlarından biri. Der ki, borsada servet yapmak fırsatları görme yeteneğine bağlıdır. Piyasa düşüşleri genellikle bu fırsatları görebilenler için büyük birer servet kapısı açar. Paul Tudor Jones, hedge fon yöneticisi, piyasa düşüşleri hakkında şöyle der: "Piyasa düştüğünde sadece paranızı değil, stratejinizi de korumalısınız. Piyasa dalgalandığında Stratejinizi koruyarak bu dalgalanmalardan fayda sağlayabilirsiniz. Turtle Trading stratejisinin mucidi piyasa çöküşleri hakkında şöyle demişti: "Disiplin kazanan ve kaybeden arasında en büyük farktır." Piyasa düştüğünde disiplinli olmak uzun vadede kazançlı çıkmanın anahtarıdır. Bu ustaların sözleri bize yol gösterici olur. Düşüşlerin son değil, piyasanın döngüsünün doğal bir parçası olduğunu hatırlatırlar. Soru şu: korkunun eylemlerini yönlendirmesine izin mi vereceksiniz, yoksa yükselecek, fırsatları görecek ve bir sonraki başarı dalgasına hazırlanacak mısınız? Borsa sabır, cesaret ve kararlılık oyunudur ve bazen dünya en korkutucu anındayken en olağanüstü fırsatlar köşede bekliyor olabilir. Şimdi düşünün, bugün karar vereceksiniz. Korkuya teslim mi olacaksınız yoksa fırsatların üzerine mi gideceksiniz? Büyük yatırımlar büyük cesaret ister. Tarih korkuyla geri adım atanları değil, cesaretle ilerleyenleri yazar. Her piyasa düşüşü bir fırsattır. Sadece görebilenler için geçerli. Kendinize sorun, bugün harekete geçmezseniz ne zaman geçeceksiniz? Dünyanın en başarılı yatırımcıları en zor zamanlarda en büyük adımları atanlardır. Piyasa düşerken kazananlar geri çekilmez. Tam aksine ileri atılır. Hisse senetleri düştüğünde belki de hayatınızın yatırım fırsatını kaçırıyorsunuzdur. Geçmişteki hatalarınıza değil, gelecekteki zaferlerinize odaklanın. Siz de büyük düşünün, büyük oynayın. Başarısızlıktan korkmayın, para kaybetmekten korkmayın, zarar etmekten korkmayın. Çünkü en büyük başarılar en büyük risklerin ardında gizlidir. Servet asla güvenli sularda yüzmekle kazanılmaz. Büyük dalgalarda yüzmeye cesaret edenler o serveti kazanır. Bugün kendinize ve geleceğinize yatırım yapma zamanı. Korkuyu bir kenara bırakıp fırsatları kucaklayın ve borsanın sunduğu bu eşsiz şansı yakalayın. Bu sizin zamanınız. Şimdi harekete geçin, fırsatları değerlendirin ve yarının kazananı siz olun. Bir sonraki fırsata hazır mısınız?